Merhaba, ben Börte, garantiliarabam.com'un sosyal medya uzmanıyım. Yeni videolarımızı kaçırmamak için beğeni butonuna basın ve bizi takip etmeyi unutmayın. Oto ekspertiz sektöründe fark yaratmak, sektöre öncülük eden bir yapının parçası olmak istemez misiniz? İşte bu noktada Garantili Arabam bayisi olmanız için size eşsiz bir fırsat sunuyor. Garantili Arabam, oto ekspertiz alanında Türkiye'nin ilk franchising sistemini kurarak sektörde devrim yarattı. Kurucumuz Emre Söken, yenilikçi vizyonu, sayısız patenti ve sektöre öncülük eden projeleriyle yalnızca rakiplerine değil, tüm sektöre ilham veren bir lider olarak tanınıyor. İşte Garantili Arabam bayisi olmanız için cazip nedenlerden bazıları. 14 yıllık deneyim ve güven, Garantili Arabam'ın Türkiye'de oto ekspertiz sektörünü güçlendirmeye ve tüketicileri bilinçlendirmeye yönelik 14 yıllık tecrübesinden faydalanın. İster deneyimli olun, ister yeni başlayın. Bu deneyim size yol gösterecek. Yerli ve milli üretim gücü. 2010 yılında Türkiye'de ilk kez yerli ve milli oto ekspertiz cihazlarını üreten Garantili Arabam bu konuda bir ilki başardı. Bayi olarak bu teknolojiyi müşterilerinize sunarak sektörde güvenin sembolü olabilirsiniz. Ar-Ge destekli, sürekli yenilik. Emre Söken tarafından geliştirilen kilometrehacker cihazı, tüm marka ve model araçlarda orijinal kilometreyi tespit eder. VIN Hacker yazılımımız ile de aracın change olup olmadığını belirleyen benzersiz bir sistem sunuyor. Bu cihaz, aracın beyinlerinden VIN numarasını okuyup karşılaştırma yaparak aracın change olup olmadığını güvenilir bir şekilde analiz ediyor. Böylece müşterilerinize sadece bir oto ekspertiz değil, araçların gizli sırlarını ortaya çıkaran bir teknoloji sunmuş oluyorsunuz. Güçlü destek ve eğitim imkanları, Garantili Arabam bayisi olduğunuzda yalnızca teknik destek değil, işletmenizin her alanında size yardımcı olacak geniş kapsamlı eğitim programlarına erişirsiniz. Hem teknik cihaz kullanımı hem de müşteri ilişkileri yönetimi gibi konularda sağlanan destekle bayilik yolculuğunuzda asla yalnız kalmazsınız. Böylece her bir müşterinize profesyonel bir deneyim sunabilirsiniz. Türkiye genelinde güvenilirlik ve marka gücü, Türkiye'nin dört bir yanında yer alan bayilerimiz ve sağlam müşteri memnuniyetiyle Garantili Arabam, oto ekspertiz sektöründe güvenilir bir marka olarak bilinir. Siz de bu güvenin ve tanınırlığın bir parçası olabilir, kendi bölgenizde tercih edilen oto ekspertiz firması haline gelebilirsiniz.
Pazarlama desteği ve reklam çalışmaları, Garantili Arabam bayileri, ulusal çapta yürütülen pazarlama ve reklam kampanyalarıyla desteklenir. Sosyal medya, dijital reklamlar ve SEO çalışmaları sayesinde müşterileriniz size kolayca ulaşır. Profesyonel bir pazarlama ekibinden gelen destekle işletmenizi büyütme şansına sahip olursunuz. Sektörde öncü olma fırsatı. Oto ekspertiz sektöründe bayilik veren ilk firma olan Garantili Arabam, sektörün geleceğini şekillendiren bir yapıdadır. Siz de bu yapı içinde yer alarak sürekli gelişen teknoloji ve yeniliklerden faydalanabilir, rakiplerinizden bir adım önde olabilirsiniz. Yenilikçi franchise sistemi. Türkiye'nin her yerine yayılan ilk franchise sistemi ile Garantili Arabam ailesinin bir parçası olun ve işletmenizi sektörün lider markasıyla birlikte büyütün. Başarılı bir franchise yapısının tüm avantajlarını kullanarak işletmenizi güçlü bir destekle büyütün. Değer katan bir marka. Garantili Arabam, yalnızca bir oto ekspertiz firması değil, sektöre değer katan, insanların güvenle araç satın almalarını sağlayan bir marka. Siz de bayi olarak bu misyonun parçası olabilir ve yerel müşterilerinizin güvenli bir seçim yapmalarına yardımcı olabilirsiniz. Garantili Arabam bayisi olmak, başarıya giden yolda güçlü bir adım atmak demek. Eğer siz de oto ekspertiz sektöründe bir fark yaratmak, güçlü bir markanın parçası olmak istiyorsanız, şimdi tam zamanı.